Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün yeni bir bale dersiyle yine karşınızdayız. Ve biz sizin için bugünkü dersimizde iki farklı bölüm hazırladık. Birinci bölümümüzde Bennu ablanız sizin için ısınma hareketleri yaptı. Isınma hareketlerimizi Bennu ablanızla beraber tekrar ederseniz kaslarınızı çok güçlendirmiş olacaksınız. İkinci bölümümüzde ise sizin için iki farklı hareket seçtik yine. Bu iki farklı hareketimizi Bennu ablanız yapacak, ben de anlatacağım. Bakalım sizler de yapıp bize resimlerinizi gönderecek misiniz? Biz çok heyecanlı bekliyoruz. Peki bu hareketlerimizin adı neydi?
Bu hareketlerimizden bir tanesinin adı Deniz Kızı, diğeri ise Beşik Çocuklar. Eğer isterseniz çok kolay yapacağınız hareketler çocuklar.
Biz size güveniyoruz ve çok hazırız. Dersimiz de şu anda başlıyor.
Hadi başlayalım.
Evet çocuklar, şimdi sıra geldi beşik ve deniz kızı hareketlerini nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmeye. Siz aslında bunları derste benimle beraber yapıyordunuz. Çok güzel yaptığınızı da biliyorum. Fakat hareketleri ne kadar çok tekrar edersek o kadar çok kaslarımız güçlenecektir. O yüzden mümkün olduğu kadar her gün en az beş dakika bale için yaptığınız çalışmaları evde tekrar etmeye çalışın çocuklar. Şimdi ilk önce geçen hafta öğrendiğimiz hareketlerimizi hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Karnımızın üzerine dümdüz yatıyorduk. Ve ellerimizi de dümdüz önümüzde tutuyorduk. Bacaklarımız tamamen kapalıydı. Bu hareketimizin adı fok pozisyonuydu. Şimdi foktan ayaklarımı eğer yavaşça yukarıya doğru kaldırırsam başıma değdiğini göreceğim. İşte bu hareketin adı da sepet hareketiydi. Şimdi çocuklar, ayaklarım yukarıda, başım gökyüzüne bakıyor ve bu sefer ayaklarımla başımı birbirine dokundurmayacağım. Ellerimle ayak bileklerimi tutacağım ve sallanan bir beşik yapacağım. Hazır mıyız? Oo, beni sallayabilir misin aynı zamanda? Harikasınız. Evet, bu hareketimizin adı beşik çocuklar. Şimdi beşikten ellerimizi bıraktık. Bennu ellerini çenesinin altına koyacak. Şimdi çocuklar, dümdüz yattığımız pozisyonumuzdan bir tane ayağımızı yukarıya doğru kıvırıyoruz. Ayağımızın üst tabanı tam yukarıya doğru bakacak. Çünkü bu taban bizim diğer ayağımızı taşıyan tabanımız olacak. Şimdi yavaşça diğer ayağımızı da kaldırıp bu tabanın üzerine yerleştiriyoruz ve parmak ucumuzu sıkıp point yapıyoruz. İşte bu hareketimizin adı deniz kızı. Harikasınız. Bence siz de aynı Bennu ablanız kadar güzel yapıyorsunuz bu pozisyonu. Şimdi Bennu ablamız bize hareketleri arka arkaya sırayla gösterecek. İlk önce fok, sonra sepet, sonra beşik, sonra da deniz kızı. Hadi bakalım, acaba ortaya nasıl bir koreografi çıkacak? Sizlere güveniyorum ve kocaman öpüyorum.
Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın.